Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Seher tedavisine devam edecek. Seher her geçen gün kendini daha da fazla iyi hissetmeye başlayacak. Dizinin bu bölümleri oldukça normal devam edecek ama ilerleyen bölümlerde olaylar giderek karışmaya başlayacak. Yaman ve Seher Doktor Aziz'den ilk başta kesinlikle şüphelenmeyecek ama ilerleyen bölümlerde Yaman yavaş yavaş Doktor Aziz'e karşı sinir olmaya başlayacak. Hatırlarsanız Doktor Aziz'in masasında bir tesbih vardı. Bu tesbihe dikkatli bir şekilde bakarsanız bu tesbihi zamanında Camgöz'ün elinde de görebilirsiniz. Camgöz de zamanında aynı tesbihi kullanmıştı. Bence Camgöz ve Doktor Aziz arasında bir bağlantı olabilir. Hatta ben Doktor Aziz'i Camgöz'ün oğlu olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de Doktor Aziz ileriki bölümlerde Yaman ve Seher aşkı için kesinlikle tehlike oluşturmaya başlayacak. Yılan Zuhal de Doktor Aziz ile birlikte çalışmaya başlayacak. İki yılan birleşip Yaman ve Seher aşkına kesinlikle zarar vermek isteyecektir. Yaman bir an önce düşmanının farkına varsın, Seher'i ondan uzaklaştırsın diyenler videoyu beğensin lütfen. Yaman'ın olayları fark etmesi uzun sürebilir. Bu yüzden de Yaman ve Seher aşkı bence tehlikeye girecek. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.